Vakıf Katılım, işletmelerdeki bütün işleri kolaylaştıracak uygulamaları tek pakette topladı. İşletmelerin e-yönetim platformu Paket. Satın almadan stok takibine, siparişten teslimata, satıştan tahsilata kadar tüm süreçlerinizde uçtan uca her ihtiyacı tek uygulamayla paketleyin, iş yükünden anında kurtulanlara katılın. Vakıf Katılım, ortak geçmiş, ortak gelecek.
Kredi kartı puanlarını Turna'ya aktar. Seyahatlerinde dilediğince kullan.
Turna, Turna.com fırsatlara seyahat.
Ben de Halkbank'la oldum.
Çünkü bankacılığa yön veren teknolojiler, yenilikler ve yarına değer katan hizmetler. Hepsi Halkbank'ın hayatı kolaylaştıran dünyasında.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.